Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Antalya Honda bayisindeyiz. Ali abimizle beraberiz. Söz verdiğimiz gibi yılın son ayında 2023 yılında ülkemize kesin gelecek yeni modellerin bilgisini alacağız. Tarih bilgilerini alacağız. Fiyatta zaten bir garanti yok kurdan dolayı ama yine de soracağız. Ve sizlerden gelen soruları da ileteceğim. Ali abi merhaba, nasılsın?
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Siz ve senin aracılığınla Motorsuz Olmaz takipçilerine her zamanki gibi güncel haberleri vermek için elimizden geleni yapıyoruz. İlkleri burada duyuyorsunuz. Önceden haberiniz oluyor. Biz de sağ olsun arkadaşımız sayesinde sizlere ulaşma fırsatı buluyoruz. Şimdi 2023 yılıyla alakalı pek çok şeyler basında açıklanmasa da veya dedikodu şeklinde dolaşsa da artık netleşmeye başladı. %99.9 oranında %1 hatayı niye bırakıyoruz? Çünkü sonuçta bunlar önümüzdeki yıl gelecek ürünler, planlamalar, üretimler gerçekleşti ama ekstra bir durumlar olmasa dediğim gibi %99.9 gelecek ürünler artık belli oldu. Bundan önce bütün Türkiye'deki motor severlere ve bütün Honda özellikle tercih edenlere 500 bin defa teşekkür ediyorum. Honda'nın öyle bir sloganı vardı. Bu yıl Honda Türkiye'deki 500 bininci motosikletini sattı. Bu aslında gurur verici bir şey. 500 bin kişinin biz Honda'yı tercih etmesi, sizlere layık olmak için de elimizden geleni yapıyoruz. Honda da bu konuda gerçekten müşteri memnuniyetine de önem veriyor. Ve bu sayede de 500 bininci motosikleti sattık. Bunun üzerine yeni şeyler de biliyorsunuz, bir elektrikli otomobilde olduğu gibi motosiklette de elektrikli furyası başladı. Artık teknoloji elektrikliye göre sıfır emisyon sloganıyla gidiyor. Honda'nın da sloganı 2050 yılına kadar sıfır emisyona geçebilmek. Bu doğrultuda ilk 5 yıl içerisinde 10 yeni değişikli elektrikli model düşünüyor. Bunun ilk modelleri bu yıl 2023'te, diğerler %99 ama bu elektrikli %50 %50 diyeyim. Çünkü yeni bir teknoloji. İlk getirmeye çalışıyoruz. Büyük ihtimalle de getireceğiz ama elektrikle alakalı dediğim gibi %50 %50. Elektrikli M1 modelimiz gelecek.
Daha sonra da 2025'e kadar da diğer modelleri yavaş yavaş çıkartacak. 2025'e kadar elektrikte yaklaşık 1 milyon adet satış planlıyor Honda dünya genelinde. 2025'e kadar da bu hedefini 3,5 milyon adete çıkartıyor. Gelelim artık diyeceksiniz ki bize gelelim, boş verin dünyayı.
Evet.
<laughs>
Şimdi 2023'te kesin olarak gelecek olan yeni modeller hangisi abi bize? Yani
Şöyle önce bir tek tek sıralayacak olursam, işte CB500X bu uzun zamandır çıkıyordu ama Türkiye'ye gelmiyordu, bekleniyordu, talep de fazlaydı. Artık daha fazla dayanamadı Honda, öyle diyeyim, gelen taleplere. CB500X modelimiz gelecek. Tabii birkaç yıldır CRF 250'ye ara verildi biliyorsunuz. CRF 250 modelimiz gelecek. Yeni, bu da beklenen bir motor, Transalp'imiz gelecek. Bunların ortalama geliş süreleri model ve üretim planlamasına göre Nisan ayından sonra gelecek. Tahminim Transalp yeni bir ürün olduğu için Mayıs-Haziran ortasını bulup ondan sonra gelim adetleri devam eder. Diğerleri belki biraz daha erken ama en erken ürünümüz herhalde Mart-Nisan'dan önce gelmeyecek gibi. Yani Mart'tan sonra artık ürünler gelmeye başlayacak, öyle söyleyeyim. Hornet modelimiz gelecek. Bu da yine talep gören güzel Honda'nın bir motoru bekleniyor. Hornet modelimiz gelecek. CL250 modelimiz, bu da güzel motorumuz gelecek ve xadv 350. xadv 350'miz gelecek. Honda 7 yıldır Türkiye'de satış lideri olduğu için artık o kadar bununla Türkiye'nin Honda'nın gözünde farklı bir şey var artık. Daha önce biz ikinci sınıf gibiydik. Çünkü satış adetlerimiz şey oluyordu. Ama Honda Türkiye'nin gayretleriyle şu anda satış adetlerimizi de hızla yükseltiyoruz. Ve sizlerin de tercihiyle daha da iyiye doğru gidecek. O yüzden de bu yeni modelleri daha rahat getirir hale gelir olduk. Çünkü Avrupa'da da artık hatırı sayılır. Yani ilk 2-3 satılan ülkelerden biriyiz Honda'nın, öyle diyeyim. O yüzden de bu yeni modellerimiz gelecek ve 7 yıldır da Türkiye'de Honda olarak satış lideriyiz. Bu liderliği de Honda lider olduğu yerde ikinci plana düşmek istemiyor. Bu modeller ve bu şeylerle de bunları bize olan yakınlıklarını gösteriyorlar. Aslında kaç yıldır bu kadar ürünün gelmezken bu yıl yaklaşık 7-8 ürünün Türkiye'ye gelmesi de bunun bir sonucu. Fiyatlar olarak demin arkadaşın söylediği dediği gibi aslında birer fiyat vermek isteriz ama maalesef ki işte özellikle bu yeni ürünlerde gümrük maliyetlemeleri ne olacağı, ne çıkacağı için tam net değil. Ama kafanızda şöyle bir şeyler oluşsun istiyoruz aslında. Sizlere yine de bilgi verelim. Şey olsun, en azından kafanızda bir şeyler oluşturmuş olursunuz.
Siz motorsuz olmaz takipçiler için bu öncelik. Yani Transalp'in ortalama fiyatı NC ile Afrika Twin'in arası gibi bir şey olmasını planlıyoruz. Öyle bir şey bekleniyor. Honda Türkiye'nin planlamaları o yönde. Yani bugünkü fiyatlarda bakarsak Honda işte 200, NC 270 bandı, Afrika L1'i atıyorum 400 bandıysa ortalarda gibi algılayabilirsiniz. Diğer motorlar yine keza aynı şekilde. Yani Honda satış fiyatlarında, satış politikasında çok inanın ki gerçekten en minimuma tutmaya çalışıyor. Fiyatları ve kar marjlarını en alta tutuyor. Yani zam yapmıyor da yeri gelirse kendi bunları tolere ediyor, finanse ediyor. Gelen kurları birebir uygulamıyor. Yani bunun en basit örneği biz PCX'ler ikinci elleri 95-100 bin liralara satılırken biz hala Kasım ayındaki satış fiyatına PCX veya Dio satıyoruz. Yani o konuda da gerçekten Honda takdir edilecek bir şey. Biraz Honda reklamı gibi oluyor ama kusura bakmayın ama gerçekleri de söylemek gerekiyor. Yani 95 bin liraya satılan bir motoru Honda bilmiyor mu 85-90'a satsın? Kur, dolar, euro 2-3 lira neredeyse kur başına artmasına rağmen diyor ya hala 56.400'den Kasım fiyatına, PCX hala 80.800 liradan Kasım fiyatından satıyorsak bence bunu da takdir etmek gerekir. Gerçi sizler takdir ediyorsunuz ki 7 yıldır Türkiye'de satış lideriz. Bunun için de sizlere layık olmak için elimizden geleni yapacağız. Başka sormak istediğiniz bir şey varsa?
Sormak istediğimiz Ali abi fiyatlardı. Onlar için 1-2 zaten bir tüyo verdin. Bu sınıfta özellikle 2023 itibariyle 350-500 cc sınıfındaki boşluğu da Honda çok güzel bir şekilde dolduracak.
Evet.
Bunu anladık.
Evet.
2022 modelleri yine gelmeye devam edecek ama ufak tefek makyajlı gelecek herhalde.
Tabii şu anda var olan işte Afrika Twin'de olsun, diğer NC'de olsun. Mesela Afrika Twin'de bazı ufak tefek makyaj, renk değişiklikleri gibi, ufak tefek değişiklikler gibi olacak 2022'de, 23'te. Bunların lansmanı zaten EICMA fuarında yapıldı. Detaylı incelemek isteyenler Honda Avrupa, Honda EU'ya girerlerse bu sitede 2023'ler yayınlandı zaten. Orada da görebilirler ama hani çok büyük kasa şase değişikliği şu an 22'lerde dediğim gibi yok ama yeni modeller var, bambaşka bir Transalp geliyor. İşte CB500X evet 2022'de Türkiye'de yoktu ama ilk gelen bir motor Türkiye'ye bence bu da çok beklenen bir motordu. Senin de demin bahsettiğin gibi ara boşluklarımız vardı. Yani 350-500 segmentinde bizde 250'den direkt 750'ye, 650, 750'ye geçiyordu. Ara segmentlerimiz yokturdu. Onlar geliyor. Yeni custom tarzı dediğimiz en azından o aradaki boşlukları dolduracak motorlarımız geliyor. Yani Honda severler bence 2023'te niye bu model yok, niye şu yok Daha az söyleyecekler. Evet, yine belki birkaç modelimiz gelmeyenler olacak ama yani bu kadar çeşitli yelpazesi de gelen şeylerde az adetler gelmiyor.
Anladım. Şu andan itibaren 2023 Nisan'a kadar 2022 modeller gelmeye devam edecek.
Evet.
Nisan'dan sonra 2023 olarak da satış başlayacak.
Aynen, artık yavaş yavaş her model değilse de işte atıyorum özellikle şimdi bunlar biraz da şeyle alakalı, üretimden ziyade Türkiye'deki kanunlara göre 2000 yani üretildiği yıl model yılı oluyor. Aslında Avrupa'da 2023 satılırken Türkiye'de satılmamasını o yüzden şimdi yani 31 Aralık'ta üretilen bir motor 2022 model yazıyor, 23 bile yeni model bile olsa 1 Ocak'ta üretilen kanun gereği 2023 anca yazılabiliyor. Üretim yılı kaynaklı. O yüzden de bir Ocak ayında üretilmiş, banttan çıkmış bir motor Ocak 15-20'de çıksa maalesef Türkiye'de olması en erken bu tarihleri bulabiliyor. O yüzden belki motor severler, daha erken bilmek isteyenler yani bu süreçten üretim ve nakliye sürecinden kaynaklı o kadar geç geliyor. Doğal olarak planlamalar ona göre yapılıyor. Bu da bizi Nisan-Mayıs'a kadar 22'lerin 23'lerin gelmesini engelliyor bu üst model.
Peki abi, son bir soru daha sorup videomuzu sonlandıralım. Hazır seni de bulmuşken 2023 modelleri için kapora alabiliyor muyuz? Sıraya yazılabiliyor muyuz? Bunun için daha erken mi? Durum nasıl? Senden bir net bir bilgi alalım.
Biz şu anda evet kapora almaya devam ediyoruz. Türkiye'de herhalde kapora alan tek bayiz. Aslında almak istemiyoruz ama yani fırsatçılara şey vermemek için elimizden geldiği kadar meyil vermemek için. Çünkü diğer türlü kapora almadığımız zaman yani o gün kim gelirse alıp gidecek. Bunlar da genelde fırsatçılar oluyor olacak. Biz elimizden geldiği kadar bir kişiye bir motor yazıyoruz. Ve bir dediğim gibi sıraya yazıyoruz ki o gün motorlar geldiği zaman biliyorsun geldiği dönemler, sevkiyat dönemleri belli. İşte bir tır geliyor. Yani o sırada gelince kim kaparsa olmasın diye sıraya yazıyoruz. Elimizden geldiği kadar buna sırayı bozmadan düzenli ve şey olmaması için artık bunu dekontlu banka üzerinden yapıyoruz. Cüzi bir şey alıyoruz ki banka dekont tarihlerine göre, o tarihlere göre kimse ben önce aldım sonra almadın şeklinde. Çünkü banka dekont tarihini kimse değiştiremez. O tarih üzerinden de gelen motorları teslim ediyoruz. Bu konuda adetlerimiz artıyor. Belki daha önce uzun süredir bekleyen arkadaşlarımız var. Adetlerimiz artıyor. Tahminim 23'te daha güzel olacak. Çok uzun süre beklemeyecekler. Biz bazen fırsatçılara laf söylerken bu arada içimdeki şeyi de söyleyeyim. Fırsatçılara bazen laf söylüyoruz. 80 bin liralık motoru 95-100 bin liraya satıyoruz. Lütfen o tür fırsatçılara da bizler Şey vermeyelim, taviz vermiş olmayalım. Çünkü biraz da arz talep meselesi. Eğer bizler almasak onlar da satamazsa daha almayacak, sağdan soldan ortalığı karıştırmayacak. Doğru yerlerden alalım, bayilerden alalım direkt. Gerek işte bir ay bekleyelim, 20 gün bekleyelim. Ha, evet, bazen dediğim gibi 5-6 ay bekleyenler oluyor özellikle PCX'te, Forza'da ama 2023'te bunun da önüne Honda geçecek diye düşünüyorum. Çok uzun beklemeyecekler, alacaklar daha erken kısa sürede. Yani Nisan'dan sonra falan bu adetler daha da çoğalıp bu bekleme olayları da düzelecek diye düşünüyoruz.
O zaman şöyle diyebiliriz Ali abi. Bugünden itibaren, yani özellikle 2023 1 Ocak itibariyle fırsatçılara prim vermeyelim. 1-2 ay daha sabredelim.
Evet.
1-2 aylık zaman zarfında zaten piyasa rahatlayacak diyorsunuz değil mi?
Rahatlayacak. Aynen, aynen.
Yani bunu söyleyebiliriz. O yüzden hiç dışarıdan yüksek fiyata.
Evet, evet, rahatlar. Ya ekstrem bir durum olup da çok hani ekstrem. Şu anki gidişat biz dediğim gibi Honda'da biz de elimizden geleni yapıyoruz. Adetlerimizi her geçen gün arttırıyoruz. Ama geçmişten olan bir birikim olduğu için adette önce o geçmişte olanları temizleyip daha sonra da yeni gelenleri de çok beklemeden teslim edecek diye düşünüyoruz.
Aynen arkadaşlar, tüm sorularınızı yönelttim. Yeni gelecek modelleri öğrendik. Aşağı yukarı fiyatlar da tahmin olarak belli. Tabii kura göre bir değişkenlik gösterecek. Yine yeni bir gelişme olursa, sürpriz bir gelişme olursa yeni bir video daha çekeriz. Buradan Ali Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bizleri ağırladığı için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu vesileyle size 2023 yılında beklenen, sormak istediğiniz, aklınızda olan soruları cevapladık. Herkese 2023 yılında mutluluk, sağlık, nice yıllar diliyorum. Yeni yıl hepimize mutluluk, ferahlık getirsin. Hoşça kalın, esen kalın.